Evet, şu anda canlı yayındayız, evet. Evet, canlı yayın. Anda ben şöyle bir hop hemen bir sayfayı yenileyim. Bakalım gelecek mi?
Şu anda canlı yayındayız, evet.
Evet.
Evet, canlı yayın.
Ee,
Şu anda ben şöyle bir bakalım sayfayı yenileyim. Bakalım gelecek mi? Şu anda evet, canlı yayındayız, evet. Evet, canlı yayın.
ee,
Şu anda ben şöyle bir bakalım sayfayı yenileyim. Bakalım gelecek mi? Şu anda
evet.
evet, canlı yayındayız, evet. Evet, canlı yayın. Ee, bakalım sayfayı yenileyim. Bakalım gelecek mi? Şu anda evet, canlı yayındayız, evet, canlı yayın.
Evet beyler, şu an bekliyoruz yayına birinin gelmesini de şu arkadaki sesi bir türlü kaldıram.
Bakalım sayfayı yenileyim.
Ya o dursun. Ee, şu anda bir tek biz izliyoruz. Beyler yazın ya. Ben kaldırsam kendimi saymıyor herhalde. İki like var. Yayına gelen moderatör seçeceğim. İlk geleni moderatör yapacağım. İlk ya ben bir katılımcılar değil mi ya? Katılımcılar tek biz varız şu anda, evet. İlk kez canlı yayın açıyorum ya. Şu an çok tuhaf hissettim.
Evet beyler, şu an bekliyorum ya. Katılımcılar tek biz varız şu anda, evet.
Evet beyler.
İlk kez canlı yayın açıyorum ya. Şu an çok tuhaf hissettim. Evet beyler.
Biz Minecraft'ımıza geçiş yapalım. Bu arada da ara sıra gelip bakıyorum böyle. Yüklensin bu. İn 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 in. Ya biriniz gelin artık ya, sıkıldım. Hop. Birileri gelse de artık. Bir an önce de bu ne? Allah Allah. Neyse biz yayına devam edelim.
Evet.
Bir müzik.
Ya da bu olmasın. Ne bileyim, boş ver. Müziksiz oynarız. Bir şey olmaz. Şu, buradan durduracağım, çok ses geliyor oradan. Minecraft'ımız da bir açılmadı. Bakalım biri gelmiş mi? Bir kişiyi moderatör yapmam gerekiyor ki. E, gelsenize ya. Oh yeah. Minecraft'ımız geldi. Bu arada bir sekiz yedi'de Blok S M C, evet. Şu an yazayım. S V I P C block S M C nokta com yazalım. C V I P'si bu. Ben şu I P'yi bir saniye. Ya. Nope. C T R L C, C T R L V. Şöyle. Öyle yardıralım. Hı. Çok oyunculu. Bu arada kullandığım texture pack güzel. Evet, server bu. Düzenleden I P bu. blog s m c nokta com. Giriyorum ben şu an. Evet. Hemen girdim. Hadi. Bed Wars oynayacağım. Bu arada benim Minecraft'ım bozuk. Ondan yani Bed Wars oynuyorum. Başka bir şeyden değil. Bu arada ben şuradan hop şöyle C T R L C Skype'dan şöyle. Bu değil de buraya. Ya hadi gel. Hı. Şuraya hemen yollayalım. C T R L V canlı yayın gelin beyler. Canlı. Şu anda geldim. Bakalım kimler gelecek. Yazdım Skype'tan ama ben niye giremiyorum? Dolu mu ki? Yo. Ha, girdim. Takım. Ben hep Lime'deyim. Bunu bilin. Lime doluysa hiç şey yapmam yani ama hep Lime'deyimdir, unutmayın. Şu anda bakacağım biri gelmiş mi? Küçük ekranda oynuyorum ki şu sohbeti falan da göreyim. Biz öyle zenginler gibi çift ekran yapmıyoruz. <laughs> Çift ekran vardı da bozuldu.
Biri Samsung, biri Notch'tu. Samsung bozuldu. Ondan. Şu an bana parkur nubu diyordur herkes. Hemen. Hele geriye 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 bom. Lan nerede? Hayır hayır hayır. Hoppa, dördünü de ben aldım. Tık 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 tık. Hemen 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 blok versin bana. Oba. Buradan hemen blok alacağım. Kullandığım texture pack'in linkini belki aşağıya veririm. Huawei altmış dört çarpı pack. Huahwi diye okunmuyor herhalde, bilmiyorum. İnşallah yayına gelirler. Gelirlerse güzel olacak. Büyük bir ihtimal gelmeyecekler. Ben de dün bir yayından kazanmıştım bu aboneyi. üç abonem var ya. Belki yayından sonra gelirler, bilmiyorum. Hop şöyle. Abone olmak mecburdur. Desem yan olur. <laughs> İsteyen abone olabilir. Like da atabilirsiniz. Büyük ekran niye oynamıyorsun diyenlere benim bilgisayarım o kadar iyi değil. Şu anki kullandığım eskisi iyiydi. Eski evde taşınırken parçalandı. Kırıldı. Dört kişisiniz. Şeklin kime? Bak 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 bak. Altını kırırım oğlum senin. Gel. Bak altını kırırsam görürsün. Altınızı kırarım. Sarı saldır sarı. İyi. Sarı onlara saldırıyor. Bakıyorum şu anda yayına. Gelen yok. Allah, Minecraft bozuldu. Tamam, geldi kendine. Blok S M C Bedwars'tayız arkadaşlar. Sen gel hele, gel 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 gel. Yetiyor ki bu. Aşağı attım lan. Yani ben çok pro olduğum için gel gel gel. Gel. Oba, herkesi öldürüyorum. Baba killer. Babam pro. Yeah, baba pro. <laughs> Hem de öyle pro ki. Şu anda herhalde canlı yayında mıyım diye bir bakacağım şöyle hop.
Biliyorum.
Evet, şu anda canlıyız. Canlıyız derken o anlamda değil. Hop, item shop. Setimi çekerim. Alırım taş kılıcı. Geliyorum hocam. Kırmızılar bitirdim oğlum sizi ben. P V P'm berbattır açıkçası. Oradaki adamları öylesine vurdum yani. Bizdenmiş adam. Korktum lan. Şunu aşağı atacağım.
Canlı yayına gelenlere de selamun aleyküm diyelim. Yine düşmeyeceğim. Az daha düşüyordum. E neyse ben canlı yayını kapatıyorum ya.